Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size CapCut'tan emoji ghost yapımını göstereceğim. E, ben bunu yapıp göstermiştim ama videoyu hızlandırdığım için bazı arkadaşlarımız anlayamamış. Hatta yapamayanlar da var. Sesli bir şekilde anlatayım dedim. Arkadaşlar öncelikle bir fotoğraf seçiyoruz. E, burada bazı bazılarınız şey demiş. Hani şu metin yerinden emoji seçerek de yapabilirsiniz demiş böyle. Ama hani şöyle bir şey var. Ben iPhone emojisi daha hoş durduğu için e, bindirmeden yeşil ekran ekliyorum. Yani bindirmeden ekliyoruz. Böyle bir yeşil ekran Google'dan falan her yerden bulabilirsiniz, yazınca zaten çıkıyor. Hatta şöyle şu an S S de alabilirsiniz isterseniz. Burada e, şurada şöyle bir şey var. <laughs> Bulamıyorum şu an, bir dakika. Ha, şu kesme var şurada. Bu yeni gelen özellikler. Kesmeye basınca e, kroma anahtarı var. Oraya basıp şuradan yeşili seçip şu ikisini sona çekiyoruz. Böyle yeşil ekran gidiyor. Şimdi bunun önce böyle boyunu ayarlıyoruz. Şu kadar iyi. Şimdi şu başa bir tane bakın, e, şunları yanlış yapıyor olabilirsiniz. Şu işaretten, gösterdiğim işaretten koyuyoruz. Bu bunun gelişi yani şu an böyle. Şu an ilk başta böyle. Sonra birazcık ilerisine tekrar koyuyoruz. Ee, sonra böyle bunu büyütüyoruz. Böyle istediğimiz büyüklüğe gelene kadar. Çok büyük oldu sanki. O yüzden şu an ayarlamaya çalışıyorum. Tamam, bu ikisi böyle, bir de şu son koyduğumuzun sonuna şuraya kadar falan böyle küçük bir mesafe bir tane daha koyuyoruz. Bu da karartmayı ayarlayacağız şu, şu arayı. Şimdi şu e, ikinci koyduğumuz işarette karıştırmaya basıp bunun opaklığını böyle yarıya kadar düşürüyoruz. elliye kadar. Sonra üçüncü koyduğumuz işarette de tamamen götürüyoruz. Yani böyle şöyle oluyor. Sonra şu e, birinci ve ikinci işaretin arasına geliyoruz. Şu sonda grafikler var. Grafiklere <clears throat> basıp <clears throat> özele dokunuyoruz. Şuradan şurayı böyle yapıyoruz. Yani daha hoş duruyor. Şu arası böyle oldu şimdi. Yani isterseniz şunun opaklığını daha ayarlı yapabilirsiniz. Hani böyle otuz dokuz falan daha, evet, daha hoş durdu bence. Uzun oldu tabii, siz kısa yapabilirsiniz bunların arasını. Yani böyle. Anlamadığınız yer varsa sorabilirsiniz. Ee, yani anlatırım yani.